Şimdi güvercinlere kafes yaptıralım dedim. Geldim ama öyle bir şey yapmış ki Oğuzhan, şu an benim yatasım geldi, size göstereyim. Şimdi şöyle bir kapı var. Ta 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 tam şunu kapatalım, daha heyecanlı dursun. Şimdi şöyle 1,5'a 1,5 değil mi bu? Tamam, 1,5'a 1,5. Şimdi böyle geliyorsunuz. Şuradan içeriği görebiliyorsunuz. Şimdi ışık olayı da olacak. Şu şöyle. Şuradan bir kilit daha var. Şuradan güvercinler rahat uçsun diye ayrı bir bölüm var. Şunu kapatıyoruz. Şuradan girince şu şekilde yatmaları için, yuva yapmaları için yer var. Yer çok güzel. Şunlar tamamen böyle su, yağmur geçirmez. Efsane bir şey olmuş bu. Oğuzhan 3 kişi buraya yatak atabilir değil mi? Kamp için. Çok güzel olmuş ya. Üstü de bu şekilde. Şöyle. Gayet başarılı bir güvercin yuvası ama bu çok amaçlı da olabilir. Tavuk için falan da olabilir. Tavsiye edelim.